Bize ne yaptığını görüyor musun? Beğendin mi geldiğimiz noktayı? Bizim hayatımızla, mutluluğumuzla, geleceğimizle ilgili verdiğin karar bu mu senin Narin? Susmak mı?
Narin, ne oldu? Niye ağlıyorsun?
<laughs> Yok canım, ne ağlaması? Alerjim var, bilmiyor musun?
Bu Hikmet Bey ne kadar otoriter bir adam çıktı. Fırat'ın yanında sesi çıkmıyor, sesi.
Saygılı çocuk babasına, fena mı? Bizim aile ilişkilerimize benzemez onlarınki.
Ay ne yapıyorsun oğlum karanlıkta, manyak mısın sen? Ödüm patladı ya. Yemek bitti, çıktın tabii ortaya.
Baldız, ne oldu? İstediler mi seni? Verdiler mi bakalım, anlat.
Allah bir takım bir şeyler konuşuldu ama bilmiyorum yani, anlamadım açıkçası.
Neyi anlamadın? Adam demedi mi bu hafta ziyaretinize geleceğiz diye?
Yani dedi ama işte bilmiyorum. İçimde hala Fırat bu işe zorla sürüklendi gibi bir his var.
Baba otoriter. Çocuğun yanında sesi çıkmıyor. O yüzden sana öyle gelmişti. Ay kim o yaştaki adamı zorla kız istemeye götürür ki? Hele Fırat gibi bir adamı. Paranoyaklaştı iyice.
Ama canım yeni gelin sendromu. Geçer. Bu arada bende daha fena haberler var. Sizin ayıcık haber gönderdi. Duvar resmi yaptırmak istiyormuş. Yarın akşam da bizi eve yemeğe çağırıyor.
Adamdaki aşka bak ya. 20 senedir kızı sevdiği yetmiyormuş gibi bir de dudusunun dudusuna yaranmaya çalışıyor. Sırf Narin'in gözüne girmek için. Tam pandacık bu ha. Bunu böyle bir korumaya alasım var benim.
Bir dakika, Sermet Bey'den bahsediyoruz değil mi? Narin'i eski zamanlarından mı tanıyormuş?
Ne oldu şimdi Can? Ne dedin? Dur. Can sen neye bozuldun? Ben onu anlamıyorum. Ben ne dedim şimdi?
Narin, ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Yok canım, ne ağlaması? Alerjim var, bilmiyor musun?
Yalancı. Aptal yerine koyuyor beni.
Çok seviyorum seni be. Çok seviyorum, çok.
Ben de seni çok seviyorum.
Sen olmasaydın ben zaten katlanamazdım bu hayata.
Bizim seninle çok güzel bir hayatımız olacak. Sen çok güzel ve özelsin. Çok güzel şeyler yaşayacağız seninle. Ben inanıyorum yani. Sen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.